Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Türk milleti ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramı daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.